Merhaba arkadaşlar. Bugün GSM İletişim'de LG H542 kodu olan LG H542 kodu olan LG G4 Stylus LG G4 Stylus'un ekran değişimini yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran kırık durumda. Ekran parçalanmış. Bunun ekran değişimini yapacağız arkadaşlar. Arka kapağını çıkartıyoruz. Evet, telefon açıldıktan sonra kapatıyoruz tekrardan. Bataryasını çıkartıyoruz. Kalemini çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, anakarta dikkat edelim. Anakart çok hassastır. Genel olarak LG ekran değişimleri diğer telefonlara göre biraz daha basit diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi ekrandan sökmüş olduğumuz bütün parçaları komple ekrandan söktük. Evet arkadaşlar, eski ekran.
Evet, yeni LG G4 Stylus ekran. Titreşim motorunun yerinden oynamaması için çift taraflı yapışkan bant yapıştırıyoruz. Dış kulaklık soketi dediğimiz dış kulaklık ahizesi, seyyar kablolu kulaklığın takıldığı parçanın yerine de yapışkan yapıştırıyoruz. Seyyar kulaklığın, kablolu kulaklığın takıldığı parça.
Evet, anakartı takıyoruz.
Evet, son olarak garanti sticker'ını da yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, LG G4 Stylus ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.